Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün kanalımızın en efsane serilerinden olan Oha Dersen Kaybedersin Challenge'ın ahiret bölümünün sanırım altı yüzüncü sezonundan bir video daha çekiyoruz.
Oha dersen kaybedersin challenge.
Yani ben çok sevdiğiniz için bu sezonları uzatıyorum arkadaşlar. Yoksa yani yapmam biliyorsunuz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Ve şu anda ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da takip ederseniz gerçekten daha da mutlu olurum. Bu arada bu videoda üç tane can hakkımız var. Yani üç tane hakkımız var. Eğer o üç hakta oha dersek videoda challenge'ı kaybediyoruz.
Nasip de varsa.
Siz de oha dediğiniz yerlerde dakikalarını yorumlara yazın. Hepsine kalp atacağım abi. Söz veriyorum, hepsine kalp atacağım. Şimdi daha fazla uzatmadan o video. Evet, ilk videomuzda başladık. Bir şey diyeceğim. O bardağın içine girecek deme o top bana. Yoksa bir hakkımı kullanırım diyecektim. Girdi lan. Vallahi girdi. Helal olsun lan size. Ama bu benim oha diyeceğim anlamına gelmiyor arkadaşlar. Ha, bu arada böyle aralarda bu kelimeyi kullandığım zaman kabul olmuyor yani. Onu söyleyeyim yani videoda izlerken videoya tepki verirsem oha diyor, o zaman bu haklarımız gidiyor. Evet, buradan oluyormuş bu kardeşimiz o bu suyun oradan atlayacak. Bir şey diyeceğim. Çarparsan kıçının kemiğini falan kırarsan gerçekten ooo helal olsun lan, vallahi güzel. Devam, kaybetmedik. Devam abi. Bu ne yapacak? Şimdi matkapla duvarı deliyor. Sonra abi bir şey diyeceğim. Bacağına batacak sandım. Abi sen gerizekalı mısın? Matkabı adam aldı attı geriye. Yani hiç düşünmüyor bacağına falan gireceğini ya. Neyse, ben buna bile oha demediysem hiçbir videoya demem arkadaşlar. Burada ne oluyormuş? Evet, bu abimiz basketçi sanırım. Topu arkasına attı, zıpladı. Diğer eliyle aldı. Helal olsun. Yemin ediyorum bravo. Abicim mükemmelsin. Evet, biz bu dünyada hayatı yaşayanları izlemeye gelmişiz. Çalışma adlı çalışmalı videomuz arkadaşlar. Yani adam elindeki kumandayla arabanın rengini değiştirebiliyor. Yani şaka gibi bir mekana giriyorsunuz, araba kırmızı iken mekandan çıkıyorsunuz, canınız siyah olmasını istedi, siyah renge basıyorsunuz, siyah renk oluyor, şaka gibi. Yani tahminen biz acaba ne zaman böyle arabalara sahip oluruz bilmiyorum ama Türkiye'de biraz zor gibi. <laughs> Evet, kaykaycılar, bakalım kaykaycı ne yapıyor? Onun altı çok da güzel bir hareket değil bu bu arada. Hani güzel ama yani benim oha diye şaşıracağım bir hareket değil. Evet, bu ablamız ne yapıyor? İp atlıyor. Ney? Ney? Hayır demeyeceğim. Ney? Bu ne? <laughs> Bu ne? Abla ne yapıyorsun sen bu arada? Mükemmel bir hareket bu arada. Ayrıca kadının da güzel olduğunu belirterek videonun devamına <laughs> geçiyoruz. Burada ne oluyor? Kadın sana helal olsun. Yemin ediyorum çok alfa bir hareketti. Bravo kardeşim. Evet, burada bisikletle acayip acayip hareketler ve etrafına bakan bir abimiz. İnşallah düşmezsin oradan. Düşersen çok sıkıntı bu arada. Düşme, hayır. Hayır. Oo çok güzel. Helal olsun lan. Yemin ediyorum ya. Bu gerçekten bir yetenek ya. Evet. Hoşlandığı kızı görünce garip garip hareketler yapan, kendini çok yetenekli sanan erkekler. <laughs> Bu arada bu gerçekten böyle bir olay var. Yani küçükken biz de yaşıyorduk. Mesela mahalle arası maçlar falan yapıyorduk. O arada mahalleden sevdiğimiz bir kız geçtiğinde o an biz Ronaldo'ya dönüşüyorduk. Yemin ederim bak. Neden bilmiyorum ama aslında normalde aynı şekilde oynamamız gereken oyunu kız varken daha farklı oynuyoruz ya. Neden acaba? Ama sevdiğimiz kız olunca tabii ki de. <laughs> Evet, burada hop basket, o oradan aldı topu. O ona verdi. Ona lan nereye attın geri zekalı?
Nere? Oha! Oo! Bir şey diyeceğim. Aha dedim. Oha demedim. Ya of abi ya. Nereden söyledik ya? Bir şey diyeceğim. Topu o havaya atmıştı abi. Ne ara potaya girdi o top? Tamam arkadaşlar dedim. Hakkımı kaybediyorum. Birinci hakkımız gitti. Kaldı iki hakkımız. Evet burada ne oluyor? Kim daha hızlı aşağı inecek? O oradan. Aa oradan mı atlayacak? Hop. Bir şey diyeceğim. Merdivenlerinden daha hızlı inecek herhalde. Yo. Aa, adam bir de elinde kamerayla iniyor şu. Aa bu da hızlı indi. Helal olsun lan. Video bu arada mükemmel. Bravo abicim, helal olsun. Burada ne oluyor? Hop. Oha ya. Şu... Bak konuşamıyorum ya, ben nereden dedim yine bunu. Ya abi daha videonun kaçıncı dakikasındayız? Ben iki defa oha dedim ya. Neyse arkadaşlar, mızıkçılık yapmaya gerek yok. Kaldı bir hakkımız. Siz de yorumlara şu anki dakikada kaç defa oha dediğinizi yazın. Onlara da bakıyorum yorumlarda. Ben bu challenge'ı kazanacağım abi.
Ben bu challenge'ı kazanacağım abi. Görürsünüz.
Görürsünüz bakın. Bir kere bile oha demeyeceğim, izleyin.
Bir kere bile oha demeyeceğim.
Bu ne? Abimiz gol atmış, seviniyor şu an. Ne kadar kaydı la o arada. Ne? Bu ne? Montajlı. Aa! Nasıl kayıyor lan bu kadar? Aa hala kayıyor. Şey diyeceğim, montaj falan değil mi o? İmkansız çünkü öyle bir şey. Buradaki abimiz ne yapıyor? Balonların üzerinden. Yok artık ya. Ciddi misin sen? Abi balonların nasıl patlamıyor balonlar? Yani bir anda bastığı zaman patlaması lazım onların. Evet bu abimiz sanırım bu içeceğin şeyini açacak. Kapağını dokunmadan açacakmış. Bakalım nasıl açacak. Evet. Çok iyi. Demeyeceğim abi, hayır ya. Demeyeceğim o kelimeyi. Bir hakkım daha var. Ben kazanacağım bu videoyu. Evet şu an anksiyete krizi olanların biraz rahatsız olduğu bir bak. Şu an bile bir tık nefesim daraldı arkadaşlar. Şu an bir nefesim daraldı şu görüntüyü görünce. Ya şurada paraşüt falan bir açılmasa abi, bu ne cesaret ya. Adamlar ölümle burun buruna resmen, şaka gibi. Evet burada da bir güven testi izliyoruz. Sanırım bırakır bu büyük ihtimalle. Bırakır mı? Bırakmadı. Aa, helal olsun lan. Güven testi başarıyla sonuçlandı. Bravo. Bu ne? iki yüz I Q oyun diyor. Dur bakalım neymiş? Ne yapıyor? Bir şey oradan gol atacağım falan deme bana. At bakalım hadi. Oo, oo, süper. Bu arada hiçbir şey demedim. Hiçbir şey demedim. Hakkımı hala savunurum ben. Hiçbir şey demedim. Sadece o dedim. Yani golün güzelliğini gördüğüm için öyle dedim arkadaşlar yani. Hakkımı hala kaybetmedim. Bu arada video arasında hemen bir reklamlara girip şöyle bir kolonya arası veriyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim videomuzun olmazsa olmazı kolonya araları. Kolonyamızı şöyle ilk başta alıyoruz. Sonra şöyle bir içimize çekiyoruz. Sonra şöyle alıp bir ensemize sürüyoruz. Sonra videomuza devam ediyoruz. Evet bu abimiz ne yapıyor? Topu havaya attı, duvara çarptırdı. Buraya bakıyor. Girecek deme ya. Ya nasıl yapıyorlar bu? Ben düz bakarak atamıyorum. Adam bakmadan atıyor ya. Bu şaka mı abi? Bu arada hep basket maçları izliyoruz. Evet şu an o... Abi potayı kırdın bu arada. Geri zekalı mısın? O nasıl bir smaç ya? Böyle bir smaç mı basılır abi? Çok sert bastım potayı. Spor kurallarına aykırı arkadaşlar. Bu o puan sayılmaz bence. Evet bu ne yapıyor? Kesin bir şey yapacak var ya. Pilates topunun Evet yani şu an bayağı şaşırttın sen ve o kelimeyi hala kullanmayacağım bu arada. Evet burada ne oluyor? Oy, bir şey diyeceğim lan, götün acımıyor mu burada ya giderken? Ne? Giden halılar ne ara git böyle şey yapmaya başladı lan? Halı bildiğin kara aracı olmuş abi ya. Gidiyor resmen ya. Altına bir şey bağlasın. Elektrikli bir şey miydi acaba lan o? Nasıl yapmış lan onu merak ettim ha. Acaba Türkiye'ye ne zaman gelir o makina? Yani makina derken ya, o sistem ne zaman gelir Türkiye'ye? Yani taksiye falan artık benzine para vermeye gerek kalmaz yani diye düşünüyorum. Elektrikle çalışıyordur o. Evet burada Cristiano Ronaldo Siu abimiz benim. Son zamanlarda TikTok'ta çok fazla editini gördüm. Gülünce bile içim bir hoş oluyor ya. Ronaldo'nun belki sizin de karşınıza çıkıyordur. TikTok'ta sürekli sad editleri çıkıyor böyle. Gerçekten ben üzülüyorum ya. Adam gol atamıyor. Yedeklerde sürekli falan gerçekten yani videomuzla ne alakası var bunun bilmiyorum ama gerçekten üzülüyorum. Evet bu abimiz şu elindeki şeyleri... Oy abi sen askerliği nerede yaptın? Bu bir şey değil mi? Bu çok eğitimli paralı asker bence. Çok zor çünkü o hareketleri yapmak. Adam attığı her şeyi vurdu lan havada. Evet burada basketbol oynuyorlar. Bu balkondan balkona basketbol oynuyor. O da oraya attı. O da oraya, oradan basket atacak deme. Ya çüş, yemin ederim oha bu arada. Abi evet hakkımı kaybetmiş olabilirim ama adamlar balkondan balkona basket oynuyor ve o attığı yerden basket sokuyor ya. Yemin ederim ya benim aklım almıyor artık videoyu. Yine challenge'ı kaybettim, Allah kahretmesin. Şu anda üç hakkımızı da kaybetmiş bulunmaktayız. Yine challenge'ı kaybettim, Allah kahretmesin. Eğer kazananlar varsa yorumlara yazsın. Kaçıncı dakikalarda oha dediniz onları da yazın. Merak ettim vallahi. Kazandınız mı kazanmadınız mı yorumlara bekliyorum. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.